Merhabalar, bugün fakültemizde Selçuk hocamızla beraberiz. Hocam merhaba, kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki, merhabalar. Benim ismim Selçuk Kıran, ben elektronik mühendisiyim. YBS'den değilim, Boğaziçi Elektronik Mühendisliğini bitirdim. Arkasından yurt dışında bir süre çalıştıktan sonra geri gelip ybs ve sayısal yöntemlerde master'ımı ve doktoramı tamamlayaraktan Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde görevimin başına geçtim. Önce Almanca YBS'de başladık, daha sonra İngilizce ybs derken günümüze geldim.
Teşekkürler. Bugün sizinle özellikle yönetim bilişim sistemleri bölümü hakkında konuşmak istiyoruz. Hemen akıllardaki soruları giderelim. YBS'nin bilgisayar ya da yazılım mühendisliğinden farkları nelerdir? Mühendislik bölümlerine göre avantajı nelerdir?
Şimdi öncelikle yönetim bilişim sistemleri nedirden kısaca bir başlayalım. Yönetim bilişim sistemleri aslında temelde birçok dalın kesişim kümesi ama biz bunu basitçe işletme ve bilgisayar bilimlerinin kesişimi olarak değerlendiriyoruz. İşletme bilen bilgisayarcı veya bilgisayar bilen işletmeci olarak özetleyebiliriz. Bilgisayar mühendisliği ve yazılımdan farkı nedir? Zaten bu cümlede gizli. Burada yetiştirdiğimiz mezunlarımız bizim işletme bilerek mezunlar. Yani normal bir bilgisayar mühendisinden, bilişimciden farkları muhasebe, yönetim, işte pazarlama, insan kaynakları gibi dallara bir miktar hakim olmalarından geliyor. Bu yüzden de açıkçası sektörlerin aradığı, işletme dünyasının aradığı bilişim uzmanı, bilgisayar uzmanı denilen kişi aslında MIS'çi aranıyor oluyor. Niye? Çünkü orada istenilen şey kodlamayı sadece bilen değil, konudan da anlayabilen. Yani muhasebede bilanço kavramına uzak olmayan, pazarlamada veya halkla ilişkiler konularında veya müşteri ilişkileri konusunda belli bir bilgiye sahip olan insanlar aranıyor. O yüzden ybs esas olarak firmaların bu tarz hem işletmeden hem bilişimden anlayan ihtiyaçları, kişi ihtiyaçlarına hitap ediyor.
Teşekkürler hocam. Peki ybs öğrencileri 4 yılda neler öğrenir? Özellikle hangi programlama dillerini öğretiyoruz?
4 yılda neler öğrenir? Demin anlattığım gibi işletme ve bilgisayar konularını esas olaraktan yükleniyoruz. Nasıl oluyor? İşletmede normal bir işletmecinin vereceği veya öğreneceği konuların aşağı yukarı yarısını, zorunlu derslerin yarısını, bir bilgisayarcının öğreneceği, bilgisayar mühendisinin öğreneceği zorunlu bilgisayar derslerinin aşağı yukarı gene yarısını öğrenerekten bilişim ve işletme altyapılarını tamamlıyorlar. Bunun yanı sıra analiz, sayısal analiz yeteneklerini geliştirdikleri matematik gibi, istatistik gibi dersler alıyorlar. Bu üçünün üstüne de esas bizim konumuz olan işte yapay zeka, makine öğrenmesi, kurumsal kaynak planlama yazılımları, işte karar destek sistemleri gibi birçok dalda esas MIS konularına geçiyorlar. Bunları öğreniyorlar. Bunlarla daha sonra sektörde kendilerine bir yer bulmaya çalışıyorlar.
Teşekkürler hocam.
Röportaja biraz da fakültemiz özeline devam etmek istiyoruz. İşletme Fakültemiz 1991 yılında Almanca dilinde verdiği eğitimle Türkiye'deki ilk ybs bölümünü kuran fakülte. Başarı sıralamalarında da en yüksek başarı sırasına sahip 3 bölümün ikisi bizim üniversitemizde bulunuyor. Bu başarı elbette tesadüf değil. Ancak sizin perspektifinizden farkımızı öğrenmek isteriz. Biz fakültemizde öğrencilerimize neler sağlıyoruz?
Şimdi fakültemizde ybs özelinde konuşuyorum tabii, işletme özelinde konuşmuyorum. ybs özelinde bizim diğerlerinden çok önemli üstünlüklerimiz var. Bu konuda hani isim de vermeden üstümüzdeki olsun, altımızdaki olsun hepsinden daha iyi olduğumuza inanıyoruz. Neden? Birinci olarak biz bir kere bir fakülte altındayız. Çoğu bunların yüksekokulu altında, bir kısmı yüksekokulu altındaydı. Biz fakülte altındayız ybs olarak. İkinci olarak çoğu işletme için kendileri hoca tutuyor, işletme dersleri için. Biz 150 yıllık geçmişi olan işletme fakültesi, işletme bölümünden hocalarla bu işi sağlıyoruz. Yani bizim fakülte içinde 140 hocamız var. Aşağı yukarı 120 tanesi işletme hocası. Bunlar kendi alanlarında uzman olan birçok hoca. Bunlar MIS'te yani yönetim bilişim sistemlerinde dersler veriyorlar. Bu çok önemli bir üstünlüğümüz. Bir başka üstünlüğümüz, gene altını çizerek söyleyeyim, ybs bölümleri, Türkiye'deki ybs bölümlerindeki hocaların CV'leri incelendiğinde çoğunun işletmeden geldiğinin, teknik hocanın, teknik ders kapasitesi olan hocaların nispeten az olduğu görünür. Bizde ise bu oran olarak çok yüksek. YBS'deki aşağı yukarı tüm hocalarımız zaten teknik konuda ders verebilen hocalar. Ne hem Almanca'da olsun hem İngilizce'de olsun. Bu çok önemli bir artı. Son olarak gene altını çizerekten söyleyebileceğim bir özellik, bizim hocalarımız sektörden geliyor. Sektörden gelen çok fazla hocamız var ve bu sektörden gelen çok fazla hocamız olduğu için bunlar açıkçası pratik hayatta dair örnekleri derslerde sunabiliyorlar ve biz de bir yandan öğrencimizi teşvik ediyoruz. Çoğu üniversitedeki YBS'de yok veya daha az. Bizde 60 iş günü iki şeyde de staj zorunluluğu var örneğin. Ve bunun dışında da sağ olsun fakültemiz olsun, üniversitemiz olsun bizim bölümümüzün önünü hep açıyor, hep yardımcı oluyor. Genç bir bölüm, İngilizce taraf genç ama Almanca taraf ilk bölüm aslında. Türkiye'deki ilk ybs bölümü. Kongreler düzenliyoruz vesaire. Hani ybs konusunda önemli bir nokta olduğumuzu düşünüyorum.
Hocam, peki ybs öğrencileri 4 yılda neler öğrenir? Özellikle hangi programlama dillerini öğretiyoruz?
Hayatın anlamını öğrenirler demek isterdim ama diyemeyeceğim. <laughs> ybs öğrencileri aslında demin de saydığım gibi işletme ve bilgisayar üzerine dersler görüyorlar. Ben aslında YBS'yi 4 tane ybs derslerini 4 tane ana bacak üzerine topluyorum. Birincisi işletme dersleri. Normalde bir işletme öğrencisi kendi bölümünde ne görüyorsa onun aşağı yukarı yarısı kadar zorunlu dersi bizde de görür. Muhasebeye girişten 2 tane varsa bizden bir tane vardır. Pazarlama 2 tane varsa bizde bir tane vardır.
Bilgisayar derslerine gelince temel bilişim derslerini görür. Temel bilişim derslerinin içinde programlama, algoritma, veri tabanları gibi konular var. Normal bilgisayar öğrencisinin göreceği, işte bilgisayar ağları vesaire. Üçüncü bacak sayısal dersler. Matematik ve sayısal dersler, istatistik gibi sayısal muhakeme yeteneğini, analiz yeteneğini geliştiren derslerini görür. Son olarak bu altyapı oluşturduktan sonra 3 ve özellikle 4. sınıfta ybs dersleri dediğimiz yapay zeka, makine öğrenmesi, karar destek sistemleri, kurumsal kaynak planlama gibi derslere yönelir. Bunların hepsini yaptığında YBS'ci çıkmış olur. Yani hem bir bilişimi işletme fonksiyonuyla birleştirip üzerine bir şeyi kurgulamış olur. Programlama diline gelince ben bu konuda çok öğrencilerimizi, yani adaylarımızı da görüyorum, öğrencilerimizi de görüyorum, çok konuşuyorum onlarla. Hep bir dil öğrenme peşindeler. İşte Python en iyi dil, C# en iyi dil, o en iyi dil, bu dil. Hayır. Temelde bir bilişimciden, bir MIS'ciden beklenen şey muhakeme, yani algoritmayı bilmek. Algoritmayı bildikten sonra gerisi gelir. Yani siz ister Python bilin, ister C# bilin, ister Visual Basic bilin, ister COBOL bilin, Pascal bilin. Hiç önemli değil. Önemli olan algoritmayı bilmeniz. Algoritmayı bildikten sonra bir dili de bence, yani özellikle C#, Java, işte ne bileyim Basic kümesinden bir dili iyi bir şekilde bilmek iyi. Onun üstüne zaten her şeyi yapabilirsiniz. Çünkü gittiğiniz yerlerde, yani normal bir MIS'cinin çalıştığı yerlerde kesinlikle ve kesinlikle beklediği olmayacaktır. Benim zamanımda mesela Java popülerdi. Ben yurt dışında çalışmaya gittiğimde ama asla karşıma Java projesi gelmedi. PL1 diye 60'larda doğmuş ve çoktan ölmüş bir dili COBOL diye başka bir 60'larda doğmuş bir dile çevirmeyle ilgili çok büyük bir projede yer aldım. Yani algoritma bilmek önemli, üstü çok şey değil. Bu mantıkta da derslerimize baktığınızda Almanca'da ve İngilizce'de farklı diller öğretiliyor olabilir. Hiç şey değil, önemli değil. Yanlış bilmiyorsam hani sordun diye söylüyorum. Almanca tarafta Java gösteriliyor, SQL dili gösteriliyor, C ile ilgili bazı şeyler gösteriliyor, Python gösteriliyor. Diğer tarafta İngilizceye gittiğimizde ise daha çok C#, Python, işte gene SQL var. Onun dışında SAP derslerimizde küçük çaplı ABAP'lar gösterilebiliyor, ABAP dili gösterilebiliyor, makro gösterilebiliyor dersin durumuna göre gibi gibi gibi. Yani dinamik bir durum, derslerin içeriklerinde diller değişebiliyor ama yani dediğim gibi bu çok önemli değil. Önemli olan algoritma mantığını öğrenmek, programlama yazabilecek kapasiteye ulaşmak.
Son olarak da fiziki olarak sizlerle buluşmak isteyen öğrenciler için hangi tarih ve saat aralığında fakültemizde bulunuyorsunuz?
Ben her gün buradayım. İdari görevim var zaten. Her gün buradayım. Sabah 9 gibi geliyorum. Saatlerini de vereyim, herkes isteyen bulsun. Akşam 4-5 gibi gidebiliyorum. Daha da geçe kalabiliyorum. Dersim olan günler olabiliyor. O dersim olan günler haftada bir veya iki gün olur. Kalan her gün buradayım. İstedikleri zaman gelirler, beni bulurlar. Beni bulamasalar bile mutlaka beni bulacak yöntemi de elde ederler. Mail vesaire aracılığıyla ulaşabiliyorlar. YouTube'da soruları cevaplıyorum, oradan ulaşabiliyorlar. Siz değerli öğrencilerimiz sayesinde gene bana geliyorlar. O şekilde ulaşıyorlar. Beklerim, her zaman açığım soruları cevaplamaya.
Teşekkürler hocam.
Sayın Selçuk Kıran hocamızla beraberdik. Bu güzel röportaj için teşekkür ederiz.